Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Gaziantep'ten seslenmeye devam ediyoruz. Bir yapının konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Osman Bey var. Merhabalar Osman Bey.
Merhaba.
Osman Bey, öncelikle sizleri ve bir yapıyı tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermeye devam ediyorsunuz?
Yaklaşık beş seneden beri bu işi yapıyoruz.
Hı hı.
Sıvı tesisat, toptan perakende işi yapıyoruz yani.
Ve beş yıldan beri de sektördesiniz.
beş yıldan beri sektördeyiz.
Peki biz biraz daha sizleri yakından tanımak istiyoruz. Bir yapı nasıl hizmetler sunuyor, neler yapıyor müşterilerine?
Yani kolaylık sağlıyoruz. Taksit imkanlarımız var.
Hı hı.
Vitrifiye grupları, armatür grupları, duşakabin gibi şeyler yani.
Evet, aslında ürün yelpazesinden biraz bahsettiniz ama e, burada ürün kalemi çok fazla.
Evet.
Ürün yelpazeniz ne durumdadır?
Yelpazemiz çok pis su, temiz su malzemeleri var bize.
Hı hı.
Toptan perakende yine. Duşakabin, jacuzzi, kabin, armatür grupları.
Talep doğrultusunda da özel siparişlerde alıyor musunuz Osman Bey?
Evet, alıyoruz.
Özel siparişlere de karşılık veriyorsunuz.
Evet.
Peki bu hizmet nerelere kadar ulaşıyor? Sadece Gaziantep mi?
İlçelere de var. İlçelere de gidiyoruz yani.
Hı hı.
Nizip, Urfa, Şanlıurfa, Kilis. Buralara da gidiyoruz yani.
Antep ve civarı e, şehirlere de e, bu hizmet ulaşıyor.
Evet. Evet.
Peki kalite politikası nedir bir yapının?
Kalite firması armatörlerde garantili firma, ürünlerimiz var.
Hı hı.
beş yıl T S L olan ürünlerimiz var yani.
Evet, servis ağından biraz bahsedelim isterseniz.
Evet.
E, servis ağı çok önemli bir nokta çünkü sizin için.
Evet.
E, uzman bir kadroyla çalışıyorsunuz.
Evet.
E, servis, e, servis ağı e, ürünü aldıktan ne kadar süre geçerli?
beş yıl garantisi var yani. Servis garantili.
Hı hı.
beş yıl armatür gruplarında beş yıl, vitrifiye gruplarında iki yıl garanti veriyoruz yani.
Evet, uzman bir kadroyla çalışıyorsunuz. Az önce söylediğim gibi bu kadronuzdan da bahseder misiniz bizlere?
Evet. üç, üç elemanımız montajda, bir eleman muhasebe, dört kişi de dışarıları geziyor yani.
Hı hı. Uzman bir kadroyla devam ediyorsunuz.
Evet.
Peki yeni projeler var mı? Özellikle şubeleşmek gibi.
Şu an yok.
Evet, belki ilerleyen zamanlarda diyorsunuz.
Şubeleşme. İleride olabilir yani.
Evet, biraz sektör sıkıntılarına değinelim isterseniz. Her sektörde olduğu gibi zaman zaman da olsa.
Evet, bu aylar biraz sıkıntılı yani. Ocak, Şubat ayı bayağı sıkıntılı yani.
Hı hı. Evet, tek sektör sıkıntısı ama Ocak, Şubat değil, aynı zamanda bunun dışında da bazı sektör sıkıntıları var.
İşleri durgunumuz. Evet. Evet.
Özellikle e, bu piyasada çok fazla bu tarz mağazanın çoğalması nasıl etkiliyor?
E, bayağı çoğaldık yani, burada biz açtığımızda kimse yoktu. Bayağı esnaf çoğaldı yani bu ara.
Bu sizi etkiliyor mu peki Osman Bey?
E, bayağı etkiler yani. Yeni sektörel aşamalar var.
Hı hı.
Etkiliyor yani.
Ama her ne olursa olsun siz uzun yıllardır bu sektördesiniz.
Evet.
Bunların da üstesinden en iyi şekilde gelmeyi başaran firmalardan bir tanesi Biryapı.
Evet. Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz sizlere, bizleri ağırladığınız ve konuk ettiğiniz için.
Bir şey değil. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını dileriz Osman Bey.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri bir yapıdan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.